Değerli katılımcılar, birazdan huzurunuza imzalayacağımız toplu sözleşme ile kamu çalışanlarımıza sağlanan kazanımları ana hatlarıyla açıklamak istiyorum. Bu toplu sözleşme ile kamu görevlilerinin aylıklarında iki bin on altı yılının birinci altı aylık dönemi için yüzde altı, ikinci altı aylık dönemi için ise yüzde beş olmak üzere kümülatif olarak yüzde on bir nokta üç oranında artış sağlanmıştır. iki bin on yedi yılının birinci altı aylık dönemi için yüzde üç, ikinci altı aylık dönemi için yüzde dört olmak üzere kümülatif olarak yüzde yedi nokta bir oranında artış sağlanmış. Bu artışa ilave olarak her iki yılı içinde gerçekleşecek olan enflasyon oranının yapılan maaş artış oranını aşması durumunda ortaya çıkan enflasyon farkı da kamu çalışanlarına ayrıca ödenecektir. Değerli katılımcılar, bu toplu sözleşme ile kamu görevlilerine sağlanan maaş artışlarından bir milyon sekiz yüz yirmi beş bin kamu emeklisi de aynen yararlanacaktır. Ayrıca bu maaş artışına ilave olarak kamu emeklilerine bir müjdemiz daha olacak. Bildiğiniz gibi bin yüz T L'nin altında emekli aylığı alan Bağkur ve S S K emeklilerine yüz T L seyyanen zam yapmış idik. Şimdi ise iki bin on beş yılı Eylül ayından geçerli olmak üzere emeklilerimizin tazminatlarında, memur emeklilerimizin tazminatlarında yapacağımız düzenleme ile memur emekli aylıklarında ortalama yüz T L artış sağlanacaktır. Böylece iki bin on altı yılında yapılan yüzde on bir nokta üç oranındaki artışla birlikte en düşük memur emekli aylığı iki bin on altı yılında yaklaşık olarak yüzde on dokuz nokta bir oranında artmış olacaktır.